Başınız ağrımaması için uykunuzu düzene sokun. Mümkün oldukça her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Gün dönmeden, yani saat 12'yi geçmeden uyumak lazım. Onun için mümkün oldukça saat 11'de yatın ve mümkün oldukça sabah erkenden kalkın. Bir gün saat 9'da yatmak, bir gün gece saat 2'de yatmak bizim uyku düzenimizi çok olumsuz etkiler ve bizim biyolojik ritmimizi bozar. Onun için mümkün oldukça her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya özen gösterin. Ve özellikle gece salgılanan bazı hormonlar var, melatonin gibi. Eğer siz gece uyumaz iseniz bu tür hormonlardan faydalanamazsınız. Onun için mümkün oldukça gün dönmeden saat 11'de uyuyun ve sabah erken kalkın. Kaliteli bir uyku için bulunduğunuz ortamın karanlık olmasına özen gösterin. Koyu bir perde veyahut da panjur kullanabilirsiniz. Yattığınız oda çok sıcak olmasın. Daha serin bir odada yatabilirsiniz. Yatarken rahat kıyafetler giyin. Yatak odasında kendi yatağınızda yatın. Koltukta, kanepede uyuyakalmayın. Yatmadan birkaç saat öncesinde çay ve kahve içmeyi bırakın. Yani gece uykunuzu bölebilecek her şeyden kendinizi koruyun. Yattığınız ortamda teknolojik aletler bulundurmayın. Cep telefonunuzu, bilgisayarınızı yatağınızın başına kadar getirip yatmadan önce onlara bakmayın. Mümkün oldukça kaliteli ve bölünmemiş bir uyku ile uykunuzu sağlamaya çalışın. Eğer fırsatınız var ise gün ortasında da 20 dakika uyumaya çalışın. Öğlen uykusu da bizim vücudumuz için faydalı bir uykudur.